Efendim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, dünyada garip bir yolcu gibi ol. O kadar muazzam bir hadisi şeriftir ki şu. Eğer şu vakitlerin sefa satrına Cenab-ı Hak kalbe ayrı bir tefekkür alanı aralıyorsa, tefekkür pencereleri başka başka açılıyorsa ve garipliğin de en zirvede yaşandığı dem işte şu demse eğer, dünyada garip bir yolcu gibi ol hadisi şerifini işte şimdi düşünmeli, işte şimdi anlamaya çalışmalı ve işte şimdi tefekkür etmeli. Düşünün, garip bir adam, bir yolcu, bir yerden gelmiş, bir yerden geçiyor. Ve burada kimi yok, kimsesi yok, malı yok, mülkü yok. Ya geldiği yerde her şeyi ya da gideceği yerde. Üstünde ne varsa işte o kadarı var. Hadi bir pencere daha. Belki de insanın malım malım dediği yediği ve giydiğidir. Gerisi evlatlarına kalacak olandır hadisi şerifini de böyle anlamalıyız. Alıp götüreceğin değil, yanında götüreceğin değil, şu an üstünde olan garip bir yolcu. Kimin kimsen de yok, malın mülkün de yok. Kardeşim diyeceksiniz, hani bizim kimimiz kimsemiz var, evlatlarımız var, anne babamız var, arkadaşlarımız var, malımız mülkümüz var. Hadi onu da başka bir hadisi şerifin penceresinden bakalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, İnsanı üç şey kabre kadar takip eder, ikisi döner geri gelir, biri onunla kalır. İnsanı kabre kadar takip eden üç şey malı, evladı ve ameli. Malı ve evladı döner geri gelir onu gömdükten sonra, ameli neyse işte o ameli onunla kalır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Efendim, dünya garip bir yolcu gibi olunacak yerdir. Ve Ramazan-ı Şerif garipliğimizi bir kez daha hatırlatmak için gelir. Müjdeler olsun o gariplere diyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dudaklarından dökülen ifadede dünyada garip bir yolcu gibi olması ifade ediliyorsa müminin, Ramazan-ı Şerif işte bunun tam da iklimidir. Tam da zamanıdır. Öyle garip, bir gönül kırmayacak, kimseyi incitmeyecek, hiçbir şeyi sahiplenmeyecek, her şeyi olsa bile hiçbir şeyi kalbine koymayacak. Son durağı Rabbinden gayrı. Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Vakitlerimiz iftar sonrasını gösterdi ve iftardan sonra yarışma programımızla bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Konya Büyükşehir Belediye'mizin Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarından bu sabah paylaşımımızı bir kez daha gerçekleştirdik. Büyükşehir Belediye'mizin değerli takipçileri paylaşımımızın altına iftardan sonra etiketiyle yorumlarını yaparak çekilişe katıldılar. Çekilişimiz sonuçlandı ve bu akşam yine her akşam olduğu gibi 3 kıymetli yarışmacımızla sizlerin huzurunda olmaya devam edeceğiz. Efendim bu sabah yapmış olduğumuz çekilişte ilk yarışmacımız Bünyamin Bey olmuşlar. Birazdan kendilerini yayınımıza alacağız. Kendisi için hazırladığımız 3 tane sorumuz var ve Bünyamin Bey sorularımıza doğru cevap verirlerse kendilerine Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından içinde Komek ürünlerinin yer aldığı hediye paketini kendilerine ulaştıracağız. Ve bir tane de sorumuz var Konya ile ilgili. Bakalım Bünyamin Bey Konya'dan mı katılacak, başka bir ilden mi katılacak? Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ediyoruz. Bünyamin Bey, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Bünyamin, soyadım Kömeci. Konya'dan katılıyorum. Lise 3 öğrencisiyim.
Hangi lisede?
Merkez İmam Hatip.
Merkez İmam Hatip Lisesi'nde. Sizleri tanıdığımız için memnun olduk sevgili Bünyamin kardeşim. Hazır mısınız? Geçelim mi yarışmamıza?
Efendim?
Hazırsanız yarışmamıza geçelim diyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
İlk sorumuz şu şekilde. Hangisi olimpiyatlarda yer alan bir spor dalı değildir diye soruyoruz. A. Squash, B. Badminton, C. Buz pateni, D. Jimnastik. Hangisi olimpiyatlarda yer alan bir spor dalı değildir? A. Squash, B. Badminton,
Buz pateni var.
C. Buz pateni, D.
Jimnastik de var.
Jimnastik.
A ile B arasında kaldım ama tam emin değilim.
A ile B arasında kaldınız. Bunlardan bir tanesi doğru cevap sevgili Bünyamin kardeşim. A. Squash, B. Badminton.
Ben A squash diyorum.
Cevap olarak alalım mı squash'ı?
Alalım.
Aldık ve tebrik ettik Bünyamin kardeşim. İlk sorumuza doğru cevap geldi sizlerden. Ve geldik ikinci sorumuza. Bir isimler sayacağım size. Bunlardan hangisi Konyalı değildir diyeceğim. İnşallah tanıyorsunuzdur bu isimleri. Sorumuz şu şekilde. Hazır mısınız? Soralım mı?
Hazırım.
Aşağıdaki ünlülerden hangisi Konyalı değildir diye soruyoruz. A. Buğra Gülsoy, B. Fahrettin Koca, C. Uğur İbrahim Altay, D. Tarık Buğra.
Fahrettin Koca Konyalı. Uğur İbrahim Altay da Konyalı. Tarık Buğra da olması lazım. A. Buğra Gülsoy.
Cevap olarak alalım mı?
Alalım.
Tebrik ettik Buğra Gülsoy. Doğru cevabımızdı. Kendisi bir oyuncu, aynı zamanda yazar ve Ankaralı. Bu sorumuza da doğru cevap geldi sizlerden. Geldik üçüncü ve son sorumuza Bünyamin kardeşim. Hadi şu soruya da doğru cevap verelim ve hediye paketimizi sizlere gönderelim. Bileceğiniz bir yerden gelecek diye tahmin ediyorum. Sorumuz şu şekilde. Hazreti İsa aşağıdaki kavimlerden hangisine gönderilmiştir diye soruyoruz. A. Farisiler, B. İsrailoğulları, C. Romalılar, D. Hintliler.
Bu da Romalılar değil, Hintler de değil. İsrailoğulları olması lazım.
Hazreti İsa aşağıdaki kavimlerden hangisine gönderilmiştir?
İsrailoğulları.
Cevap olarak alalım mı İsrailoğullarını?
Alalım.
Tebrik ediyoruz. Bu sorumuza da doğru cevap geldi sizlerden. 3 sorumuza da doğru cevap aldık ve Büyükşehir Belediye'miz tarafından içinde Komek ürünlerinin yer aldığı hediye paketini sizlere ulaştıracağız. Sevgili Bünyamin kardeşim, neler söylemek istersin?
Yani teşekkür ediyorum böyle bir yarışmaya katıldığım için size ve ekip arkadaşlarınıza. Yani diyeceklerim bu kadar.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Sizi tanıdığımız için memnun olduk. 3 sorumuza da doğru cevap geldi. Hediye paketimizi göndereceğiz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar size de.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Bünyamin kardeşimizi uğurladık. Lise 3. sınıfta okuyan bir öğrencimizdi. 3 sorumuza da doğru cevap verdi ve Büyükşehir Belediye'miz tarafından içinde Komek ürünlerinin yer aldığı hediye paketini bizlerden aldı. Ve geldik efendim bu akşamın ilk VTR'sine. Kameralarımız şu anda Akşehir'deki Ulu Camii'yi ekranlara getirecek. Hep birlikte izleyeceğiz. Sonrasında ikinci yarışmacımızla buradayız. Buyurunuz.
Konya'nın Akşehir ilçesinin ortasında Selçuklu medeniyetinin izlerini temsil eder Ulu Cami. Cami avlusunda yer alan çeşme kitabesinde her canlıyı sudan yarattık ayeti, insanı, varlığı, yaratılışı tefekkür etmeye kapı aralar. Kayıtlara göre Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat, minarenin yanında bulunan mescidi yıktırarak yerine bu camiyi yaptırmıştır. Selçuklu döneminden asırlar sonra Osmanlı döneminde yeniden onarılan minaresi ve şadırvanı iki dönem arasında yüzyıllara rağmen aynı zaman diliminde yaşamış mimarlar tarafından yapılmışçasına birbirini tamamlar.
Efendim Akşehir ilçemizdeki Ulu Cami ekranlarımızdaydı. Hep birlikte izledik ve tekrar döndük yarışmamıza. Efendim bu sabah yapmış olduğumuz çekilişte ikinci yarışmacımız Sena Çapar hanımefendi olmuşlar. Sena Hanım'ı birazdan yayınımıza alacağız. Kendisi için de hazırladığımız 3 tane sorumuz var. Bakalım Sena Hanım sorularımıza ne cevap verecek? Hediye paketimizi kendilerine ulaştırabileceğiz mi? Ve bir sorumuzda bir Konya sorusu. Konya'nın ilçelerini soracağız Sena Hanımefendi'ye. Bakalım Konya'dan mı katılıyor, farklı bir ilden mi katılıyor? Dileriz ki Sena Hanım da sorularımıza doğru cevap verir. Ve gördük kendilerini. Sena Hanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Nasılsınız?
Hayırlı akşamlar, hayırlı zamanlar. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz.
İyiyim.
Bizler de iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Sena Betül Çapar. Selçuk Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Konyalıyım. Bu şekilde.
Konyalısınız. Peki. İlk sorumuz da bir Konya sorusu olacak. Sizleri tanıdığımız için de memnun olduk bu arada. Hazır mısınız? Geçelim yarışmamıza.
Teşekkür ederim. Ben de memnunum. Evet, hazırım.
İlk sorumuz şu şekilde. Konya'nın kaç ilçesi vardır diye soruyoruz. Şıkları saymaya gerek var mı?
Sayayım. A25, B26, C27, D31. Konya'nın kaç ilçesi vardır?
31 ilçesi vardır.
Tebrik ediyoruz. İlk sorumuza doğru cevap geldi sizlerden.
31 ilçesi vardır.
31 doğru cevabımızı tebrik ediyoruz. İlk sorumuza doğru cevap aldık ve geldik ikinci sorumuza. Hazır mısınız? Soralım mı ikinci sorunuzu?
Sesiniz bana çok az geliyor. Hatta şu an sanırım gitti.
İkinci sorunuza geçeceğim. Hazır mısınız? Şu an geliyor mu sesim?
Evet, hazırım.
Peki ikinci sorunuz şu şekilde. Hangisi omurgasız hayvanlardan biri değildir diye soruyoruz. A. Çekirge, B. Balık, C. Ahtapot, D. Kelebek.
Tekrar soruyu alabilir miyim?
Hangisi omurgasız hayvanlardan biri değildir diye soruyoruz Sena Hanım.
Evet.
A. Çekirge, B. Balık, C. Ahtapot, D. Kelebek. Şıklarımız da bu şekilde.
Ahtapot olabilir mi? Ahtapot.
Hangisi omurgasız hayvanlardan biri değildir diye soruyoruz. Çekirge, balık, ahtapot, kelebek.
Ahtapot olabilir mi acaba?
Şıkları tekrar sayayım size. Size tekrar bir düşünün. Çekirge, balık, ahtapot, kelebek.
Kelebek, kelebek olabilir mi acaba?
Ben bilmiyorum.
Evet.
Ben size soruyorum.
Evet.
Hangisi omurgasız hayvanlardan biri değildir diye soruyoruz.
Kelebek.
Çekirge, balık, ahtapot, kelebek.
O zaman çekirge. Kelebek demek istiyorum ya. Evet.
Bir kopya geliyor. Anneniz mi var acaba yanınızda?
<laughs> Yok, hayır.
Arkadaşınız mı? Anneniz mi?
Şu an kardeşim var karşımda.
Kardeşiniz var. Kopya da veriyor ama hadi şöyle bir güzellik yapayım. Yanlış kopya veriyor.
<laughs>
Hangisi omurgasız hayvanlardan biri değildir?
O zaman ahtapot.
Son cevabınızı alacağım. Sena Hanım.
Ahtapot demek istiyorum.
Cevap olarak alayım mı ahtapotu?
Evet.
Ahtapotu cevap olarak aldık ve maalesef diyorum üzülerek Sena Hanım, doğru cevabımız balık olacaktı. Bu sorumuza doğru cevap alamadık sizlerden maalesef.
Öyle mi?
Ama Büyükşehir Belediye'miz tarafından da bir hediye gönderilecektir size. Bunu da belirtelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kopyayı veren arkadaşınızla bir görmek isteriz, bir tanışmak isteriz kendisiyle. Müsaitse.
Kardeşimle mi?
Kardeşinizdi.
Tabii, buyurun.
Bir gelsin yayınımıza. Yanlış kopya vererek Sena Hanım'ın da elenmesine sebep olan değerli kardeşimiz şu anda ekranda. Seni de tanıyabilir miyiz biraz?
Evet.
Akşamlar, ismim Adem Çapar, lise 3 öğrencisiyim.
Lise 3 öğrencisin. Ablana yanlış kopya verdim. Bak elenmesine sebep oldun sevgili kardeşim. Ama bizler tabii yarışmacılarımızın elenmelerini istemiyoruz. Büyükşehir Belediye'miz tarafından sizlere de hediyemiz olacak. Neler söylemek istersiniz?
Bu fırsatı sağladığınız için teşekkür ederim. Biraz <laughs> yanlış bir yarışma oldu ama olsun. Bizim için güzel bir deneyimdi.
Zararı yok. Yine hediyemizi de ulaştıracağız sizlere. Sizleri tanıdığımız için çok memnun olduk. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere.
Ben de çok memnunum. Hayırlı akşamlar. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz bizler de. İyi akşamlar. Evet, Sena Çapar hanımefendiyi uğurladık. İkinci sorumuza yanlış cevap verdi. Biraz da kardeşinin yanlış yönlendirmesiyle yanlış cevap verdi. Ve maalesef elemiş olduk yarışmamızdan ama Sena hanımefendiye de bir hediyemiz, bir teselli hediyemiz olacaktır diyelim ve gelelim efendim VTR'mize. Sahip Ata Camii efendim ekranlarımıza gelecek. Hep birlikte izleyeceğiz. Sonrasında üçüncü yarışmacımızla buradayız. Buyurunuz.
Sahibata Külliyesi, cami, hanigah, türbe, çifte hamam, çeşme ve dükkanlardan oluşan Sahibata Külliyesi, ilmin yeşerip boy verdiği önemli merkezlerden biridir. Özel günlerde caminin taç kapısının iki yanında bulunan emzikli sebillerden ikram yoluyla halka muhabbet takdim edilip, birlik ve beraberlik tesis edilmektedir. Caminin inşaatı Selçuklu Veziri Sahibata Fahrettin Ali tarafından 1258 yılında, hanigahın inşası ise 1279 yılında yapılmıştır. Caminin mihrabı önünde yapılan türbe ise Sahip Ata'nın 1276 yılında kaybettiği oğlu veya oğulları için yaptırılmıştır. Türbenin yapımından 3 yıl sonra Sahip Ata çok sevdiği oğullarının yanına gömülmeyi arzu ettiğinden türbeyi yıktırıp yerine daha büyük bir aile türbesi yaptırmıştır. Külliyenin hanigah bölümünde bugün çoğunluğu Selçuklu dönemine ait karma eserler sergilenmekte, tarihimizin eşsiz eserleri günümüzün hafızasında canlılığını korumaktadır. Sahibi Ata Hanigahı, 13. yüzyılın bilinen Selçuklu tekke ve hanigahları arasında en büyüklerinden bir tanesidir.
Efendim Sahip Ata Camii ve Külliyesi ekranlarımıza geldi. Hep birlikte izledik ve döndük yarışmamıza ve bu akşamın 3. yarışmacısıyla devam edeceğiz. Bu sabah yapmış olduğumuz çekilişte efendim 3. yarışmacımız Yasin Güzel Beyefendi olmuşlar. Birazdan Yasin Bey'i de alacağız yayınımıza. Kendisi için hazırladığımız 3 tane sorumuz var ve sorularımıza doğru cevap alırsak Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından içinde Komek ürünlerinin yer aldığı hediye paketini de Yasin Güzel Beyefendi'ye ulaştıracağız. Bakalım Yasin Bey hangi ilden katılacak? Konya'dan mı, farklı bir şehirden mi? Bir sorumuz, ilk sorumuz daha doğrusu Konya ile ilgili bir soru. Bakalım Yasin Bey bu sorumuzun ne cevap verecek, bizler de merak ediyoruz. Efendim her sabah Konya Büyükşehir Belediye'mizin Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarında İftardan Sonra isimli bir paylaşım gerçekleştiriyoruz. Bu paylaşımın altına iftardan sonra etiketiyle yorumlarınızı yaparak çekilişe katılabiliyorsunuz. Çekiliş sonuçlarımız aynı gün aynı hesaplarda ilan ediliyor ve vakitler iftar sonrasını gösterdiğinde Konya Büyükşehir Belediye'mizin YouTube kanalında, Büyükşehir Belediye'mizin Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarında bizler sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz ve geleceğiz efendim 3. yarışmacımız Yasin Güzel Beyefendi'ye. Bakalım yayınımıza alabileceğiz mi ve bağlandık kendilerine. Yasin Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Nasılsınız?
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Siz değerli yarışmacılarımızı bizler ekranda görünce daha mutlu oluyoruz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Yasin, soy ismim Güzel. Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Konyalıyım. Teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Sizleri tanıdığımız için çok memnun olduk. İlk sorumuzda bir Konya sorusu olacak sizler için. Hazır mısınız? Soralım mı ilk sorunuzu?
Hazırım, buyurun.
İlk sorumuz şu şekilde Yasin kardeşim. Tarihte Konya kelimesi ikondan türemektedir. İkon kelimesinin anlamı nedir diye soruyoruz. A. Kutsal tasvir, B. Kutsal şehir, C. Kadim tarih, D. Başkent. Şıklarımız bu şekilde. Konya kelimesi ikondan türemektedir. İkon kelimesinin anlamı nedir diye soruyoruz. A. Kutsal tasvir, B. Kutsal şehir, C. Kadim tarih, D. Başkent. Şıklarımız da bu şekilde.
Kutsal olduğunu biliyorum ama şehir mi, tasvir mi, tam olarak ikisi arasında gidip geldim.
Bunlardan bir tanesi doğru cevap. Kutsal tasvir, kutsal şehir. Bir tanesi doğru cevap sevgili Yasin kardeşim.
Kutsal tasvir diyeyim o zaman.
Cevap olarak alayım mı?
Doğrudur inşallah.
Kutsal tasviri cevap olarak alıyorum.
Alabilirsin.
Hı hı. Evet, alabiliriz.
Aldık ve tebrik ettik sevgili Yasin. Kutsal tasvir doğru cevabımızda ilk sorumuza doğru cevap geldi sizlerden. Geldik ikinci sorumuza. Hazır mısınız? Soralım mı ikinci sorunuzu?
Hazırım, sorabilirsiniz.
İkinci sorumuz şu şekilde. Çanakkale Zaferi hangi savaşa dahildir diye soruyoruz. A. Kurtuluş Savaşı, B. Birinci Dünya Savaşı, C. İkinci Balkan Savaşı, D. Bedir Savaşı. Şıklarımız da bu şekilde. Çanakkale Zaferi hangi savaşa dahildir?
Bedir değil, Kurtuluş da değil. Birinci Dünya Savaşı yakın geliyor ama emin değilim.
Biri diğerinin öncülüğünü yapmış.
Evet, Birinci Dünya Savaşı demek istiyorum.
Düşünelim biraz daha bence. Çanakkale Zaferi
Sesinizi alamıyorum. Sesiniz gitti ama şu anda.
Çanakkale Zaferi hangi savaşa dahildir diye soruyoruz.
Birinci Dünya Savaşı'na dahil olması gerekiyor ama yani
Cevap olarak alalım mı Birinci Dünya Savaşı'nı?
alabiliriz, evet.
Peki Birinci Dünya Savaşı'nı aldık ve tebrik ettik sevgili Yasin kardeşim. Bu sorumuza da doğru cevap geldi sizlerden. Ve geldik üçüncü ve son sorumuza. Hadi şu soruyla da doğru cevap verelim ve hediye paketimizi sizlere gönderelim. Bileceğiniz bir yerden gelecek diye ümit ediyorum. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Kur'an-ı Kerim'deki en uzun sure aşağıdakilerden hangisidir? A. Bakara Suresi, B. Ali İmran Suresi, C. Maide Suresi, D. Araf Suresi.
Evet, kendi alanımdan geldi. Bildiğim bir soru geldi. Bakara Suresi demek istiyorum.
Bizler de tebrik ediyoruz. Bakara Suresi doğru cevabımızdı. 3 sorumuza da doğru cevap geldi sizlerden Yasin Bey. Tebrik ediyoruz tekrar. Hediye paketimizi de göndereceğiz sizlere. İçinde Komek ürünlerinin yer aldığı bir hediye paketi. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum ekibinize ve sizlere. Bu programı sunan başkanımıza da teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz sizlere. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın, Allah'a emanet.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Yasin Güzel kardeşimizi de uğurladık. Bir üniversite öğrencimiz de 3 sorumuza da doğru cevap verdi ve hediyesini de bizlerden aldı. Ve geleceğiz efendim kafeme. Sevgili ekip arkadaşımız Esra Şahin her akşam olduğu gibi bu akşam da Konya'mızdaki bir kafemde bulunuyor. Hangi kafemde olduğunu bilmiyoruz. Sevgili Esra'yı yayınımıza bağladığımız zaman da öğreneceğiz. Esra'nın yanında bir yarışmacımız var. Esra yarışmacısı için 3 tane sorusunu hazırladı. Soracak sorularını ve sorulara doğru cevap alırsa şayet Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından içinde Komek ürünlerinin yer aldığı bir hediye de ulaştıracak değerli yarışmacımıza ve Esra'yı gördük. Esra, iyi akşamlar diliyorum. Sesim geliyor mu?
İyi akşamlar Serkan Özdemir. Evet, sesini gayet iyi alıyorum. Benim sesim nasıl gidiyor sizlere?
Ben de çok net bir şekilde duyuyorum. Bu akşam hangi kafemdeyiz?
Bu akşam Evliya Çelebi Park kafemdeyiz. Her akşam başka bir kafeme gidiyoruz ve yanımda da yarışmacım var.
İnşallah yarışmacımız sorulara doğru cevap verecektir. Biz 3 yarışmacımızı yayınımıza aldık. 2 yarışmacımıza hediyesini gönderdik. Bir yarışmacımız sorumuza yanlış cevap verdi.
Evet, ben hemen yarışmacıma geçmek istiyorum.
Tamam.
Evet.
Valla beni kesti şu anda Esra. Sen sus ben geçeceğim dedi. Buyur o zaman sözü sana bırakıyorum sevgili Esra.
Evet. Ben yarışmacıma geçmek istiyorum. Önce sizlere bir tanıyalım isterseniz.
İsmi yapıyorum. Öyle başka
Konyalı mısınız peki? Konya'da yaşıyorsunuz.
Konyalıyım. Konyalıyım.
Öğrenci misiniz peki?
Öğrenciyim, evet.
Adınızı tekrar alabilirim.
Betül Elverir adım.
Betül Hanım, öncelikle çok güzelsiniz. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ramazan nasıl geçiyor sizin için?
Ramazan zor geçiyor çünkü çalıştığım yerde yani bayağı bir yoğun tempo halinde çalışıyoruz. O da bayağı bir zorluyor beni ama Allah'a şükür iyi gidiyor yani şu an.
Ramazan'ın bereketinden yararlanıyorsunuz.
Öyle, evet, aynen öyle.
Süper. Betül Hanım, ben ilk sorumu sizin için gönderiyorum. İnsanlar hangisini anlatırken klişe olarak biliyorsan anlatmayayım der? A. Askerlik anısı, B. Masal, C. Fıkra, D. Dedikodu. Hangisi sizce?
Fıkra mı?
Son kararınız mı?
Evet.
Biliyorsan anlatmayayım denir ve fıkra diyorsunuz.
Fıkra, evet.
Doğru cevabı verdiniz. Tebrik ediyorum sizi Betül Hanım. Peki, bildiğiniz bir fıkra varmış şu an bize anlatabileceğiniz.
Fıkra yok hiçbir <laughs> şekilde yani anlatabileceğim ama
Aklınıza hiç gelmedi mi?
yok. Anlatsam şu an bir de heyecandan zaten iyice karıştırırım. Fıkrayı hiç o yüzden bulaşmak istemiyorum.
Peki, nasıl isterseniz. Ben ikinci soruma sizin için hemen geçiyorum. Dedenizin damat dediği, babanızın bacanak dediği, kuzeninizin baba dediği kişi sizin neyiniz olur? Tekrar okumamı ister misiniz? Dedenizin damat dediği, babanızın bacanak dediği, kuzeninizin baba dediği kişi sizin neyiniz olur? A. Dayınız, B. Kocanız, C. Amcanız, D. Enişteniz. Hangisi sizce?
Eniştemi çok özlediğim için babam da bacanak diye seslenirdi. O yüzden eniştem diyorum.
Tebrik ediyoruz sizi. Hemen doğru cevap verdiniz. Buradan da o zaman eniştenize selam söyleyelim.
Öyle selam söylüyorum. Ama
Buradan biz de selamlarımızı gönderiyoruz. İki soruya doğru cevap verdiniz ve kaldı son bir soru. Hemen geçiyorum sizin için. Hababam Sınıfı filmlerindeki Mahmut Hoca ne öğretmeniydi? A. Tarih, B. Matematik, C. Edebiyat, D. Coğrafya.
Söyleyeyim.
Tabii hemen alalım.
Tarih.
Son kararınız mı?
Evet, son kararım.
Evet, buna da doğru cevap verdiniz ve 3 soruya da doğru cevap verdiniz ve bizden ödülünüzü kazandınız. Hemen size takdim de ediyorum ödülümü. Buyurun, güzel günlerde kullanın. Anatoya Oyuncakçı'dan çam sakızı, çoban armağanı bir ödülümüz var. Siz nasıl isterseniz, siz <laughs> nasıl takdir edersiniz?
Çok severim.
Oyuncak ayı.
Evet, şöyle göstereyim.
Ben size hediye olsun. Betül Hanım, hemen bu son soruyla ilgili konuşmak istiyorum sizinle. Öğrencisiniz, yine değil mi?
Öğrenci.
Lisede en sevdiğiniz ders neydi?
Matematik.
Matematikle aranız iyi.
Matematik çok severdim. Hala severim yani matematiği.
Çok güzel.
Sayısal olmak çok istiyordum ama bölümden dolayı eşit ağırlık olmak zorunda kaldım. Öyle ama sayısal çok seviyorum yani.
Sağlık olsun diyorum. Evet, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ve şimdi Serkan Özdemir yarışmacım 3 soruya da doğru cevap verdi ve ödülünü bizden kazandı. Anatolia Oyuncakçı'dan çam sakızı, çoban armağanı bir ödülümüz vardı. Kendisine ilettik. Bizde durumlar böyle. Şimdi söz sizde.
Teşekkür ediyoruz sevgili Esra. Yarışmacımız 3 sorumuza da doğru cevap verdi ve hediyesini de bizlerden aldı. Tebrik ediyoruz sevgili Betül Hanım'ı da. İyi günlerde kullansın inşallah. Sizlere iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, ekip arkadaşımız sevgili Esra Şahin'i de uğurladık. Yanında yarışmacısı vardı efendim. Betül Hanım Esra'nın sormuş olduğu 3 soruya da doğru cevap verdi ve hediyesini de bizlerden aldı. Ve böylelikle geldik bu akşamın da sonuna. Efendim, yarın akşam vakitler iftar sonrasını gösterdiğinde bizler Konya Büyükşehir Belediye'mizin YouTube kanalında, Büyükşehir Belediye'mizin Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarında sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Yarın iftardan sonra tekrar görüşmek ümidiyle efendim. Hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar diliyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.